Motor umurumda değil. Limonata, fit fidiki, kelepçeli. Vallahi video yok ha. Yani var da. Şu belgesel sesleri sahte mevzusuna bir bakalım mı ya? Merak ettim bunu da. Şuradan açayım dur bakayım neymiş konu.
Amerika'nın ulusal ikonu Bald Eagle, yani kel kartal. Çok karizmatik bir kuş olmasının yanında işte akıllara kazınan da bir sesi var. Pardon, bu değil. Şu ses. Şimdi ben de bir kayıt çekmek için dışarı çıkacaktım.
O neydi lan? Ya bu niye bozuk ya?
Çünkü bu kartalla ilgili çok şaşıracağınız bir durum var. Onu göstermek istiyordum size ama görüyorsunuz işte 3 günden beri hava burada böyle felaket. Size de sesi
Ay şeyleri gösterecek mi? Bu sesleri nasıl yapıldığını gösteriyor mu?
geliyordur herhalde. Dışarıda acayip bir yağmur yağıyor. Aslında bu tür beyaz gürültüleri ben normalde çok severim. Sakinleştirici bir etkisi var gibi geliyor bana. Hatta böyle ASMR videoları da herhalde son yıllarda fark etmişsinizdir. Epey popüler oldu.
Ya yak be.
Spotify'dan erişebileceğiniz birkaç podcast bölümünde bu konuları da ele aldım ama burası YouTube.
ASMR bitti artık ya.
Burada görsellik ön planda, öyle değil mi? Peki gerçek hayatımızda da öyle mi? Yapılan bir araştırma hakikaten duyularımızdan en çok görmeye değer verdiğimizi gösteriyor. Hatta açık arayla katılımcıların %88'i görmeyi tercih etmiş. Hemen peşinden duyma geliyor. Peki sizin için hangisi daha önemli?
TikTok'ta mı devam ediyor ASMR?
Aşağıda yorumları okuyacağım. Tarafınızı seçin ona göre. Görme mi duyma mı? Bir dakika ama durun. Ondan önce yorum yapmadan size bir şey göstermek istiyorum. Hazır mısınız? Aslında hava burada felaket falan değil. Işıkları bilerek öyle ayarlamıştım. Ne de olsa ilk görmeye önem veriyoruz değil mi? Hatta fark ettiniz mi bilmiyorum. Tam alkışladığım sırada yağmur ve gök gürültüsü sesleri de kesildi. Montaj hilesi falan yapmadım. Çünkü aslında onlar yağmur ve gök gürültüsü sesi bile değildi. O sesler işte böyle kaydedildi. Aslında duyduğunuz o tıkırtılar boş bir plastik kabının üzerine duştan dökülen su damlalarının sesiydi.
Aslında aynısı.
Gök gürültüsü de arkadaki şu plakaları hareket ettirerek ortaya çıkan sesti. Tabii şimdi böyle dinleyince gök gürültüsüne pek benzemiyor. Ama kaydı yavaşlatınca kulağa nasıl geldiğine bir bakın. Yavaşlatmak frekansını düşürdüğü için daha bas, daha tok bir sese dönüştü. Tıpkı gök gürültüsü gibi. İşte Hollywood 100 yıldır aslında bunu hemen her filmde yapıyor.
Bizce de çok doğru bir tespit bu.
Bu ender bir zanaat. Foley sanatı. Öyle ki toplam astronot sayısından daha
Allah Allah, pompalıyla pompalı sesi çıkardı ya.
az sayıda Foley sanatçısı olduğu bile söylenir.
Öf.
Astronot demişken o uzay filmlerindeki çoğu ses de tabii ki uydurma. Lazerlerden böyle sesler falan çıkmıyor.
Malum uzay bir boşluk, space diyoruz ya. Orada yayılmak için maddeye ihtiyaç duyuyor. Haliyle uzay boşluğunda ses filan yayılmıyor. Yani uzayda böyle bir uzay gemisi görseydik muhtemelen
Ya abi çok bak. Arkadaşlar Barış Özcan'ı ne zaman izlesek mutlaka chatte biri abi boş ver bunları. Barış Özcan'ın gereksiz sansürünü izleyelim diyor abi. Ya akıllarda sadece bu adamın ona yapılmış özel bir editi <laughs> canlanıyor olması hiç hoş bir şey değil.
gerçekte şöyle bir
Ya adam tonlarca bilgi içeriği yaptı. Bir sürü şey anlattı amına koyayım. <laughs> Chatte hala tam bilmem kaç yıldır yanan ampul. <laughs>
ses duyacaktık.
Aç abi lan.
Yani
Özcan Reis kusura bakma ama bir video izleyeceğiz hemen. <laughs> Barış Özcan sansür. <laughs> Gereksiz sansür elraenn çıkıyor. Bu muydu lan? 2 miydi 1 miydi amına koyayım? Neydi o? Hiç tepki vermeyeceğim. Sonra bana diyorlar ki bu adam ne izlediğini de unutuyor amına koyayım. Biz izledik.
selam. Ben Barış desem ve şu şekilde size uzatsam, siz de bana aynı şekilde karşılık verip siz uzatsak ve bu şekilde siz böyle siz olmaz değil mi? Peki başka nasıl?
Oğlum bu adam buna telif atmıyor mu? <laughs> Niye atmıyor ya? Ha, açıp gülüyor mudur yoksa bir aşırı ayıplıyor mudur? Çok merak ediyorum.
İster inanın ister inanmayın, şu anda dünyanın bir yerinde yanan bir ampul var. Buna inanmak kolay. Peki ya bu ampullerden birinin 1901 yılından beri açık olduğunu söylesem inanmıyor musunuz? O zaman sizi şöyle alalım. Burası Kaliforniya'da bir itfaiye istasyonu ve bu ampul 1901 yılından beri açık. Yani 2018 yılı itibariyle tam 117 yıldır yanıyor.
Peki bu 117 yıldır yanan ama börek soksak
<laughs> Hayır arkadaşlar bu dublajda.
pişer mi?
Sizlere Matrix izletmek istiyorum. İnsan beynine nasıl kablo bağlandığını göreceksiniz. İnsanın böyle içi ürperiyor değil mi? Yani çok acı verici bir deneyime benziyor ama sikiş makinesi gibi çalışan bu robot kablo sikiyor. Şaka gibi. BBB. Ağaçlara toprağın altından bakabilseydik onların gerçekten de beynimizdeki hücrelere benzediğini fark ederdik. Kısaca kafamızda orman var ve bu ormandaki ağaçlar birbirleriyle kökleri yardırıyor diyebiliriz. Şaka gibi. Yok canım. Bu sefer biraz fazla ileri gittim galiba. Marshmallow bu ya, çip falan değil.
Duymayacaktık. Abi ya bütün büyüyü bozdun. Bu bir kandırmaca yapmak değil mi? Niye gerçek sesleri duymak yerine sahteleriyle uğraşıp bir de üstüne gerçeğini taklit etmeye çalışıyoruz? En başında gerçeğini kaydetsek olmaz mı? İşte bu yüzden. Yüzünü ve elindeki silahı gizlemek için kese kağıdı kullanan oyuncunun sahnesinde ortaya çıkan şu sesi bir dinleyin.
Ay.
You want some pies?
Neredeyse oyuncuyu duyamıyoruz. Yani mesele sadece istediği...
Sikeceğim, ben daha videoyu izleyemem arkadaşlar. Kendiniz izleyin. Kusura bakmayın. Ben bunun ikincisini de izleyeceğim. <laughs> Daha fazla da bir şey izlemeyeceğim. 5 bile yapmışlar lan. Bunu izlemiş miydim hatırlamıyorum. Vallahi adam ayıp ya. Şunları izliyoruz. Görse belki de bana o yüzden cevap vermedi. Ben bir kez mesaj attım, bana cevap bile vermedi. Anıra anıra güldüğüm <laughs> için cevap vermemiş olabilir. Çünkü adamın tarzını, karakterini hiç bilmiyorum ya. Hani Uras Muras olsa Uras abi makara yapar da.
Evet, uzun bir tatilden sonra işimize, okulumuza geri döndük ve yeni bir başlangıç yapacağız. Bu başlangıcın çok daha sıkı olabilmesi için hemen herkeste olan bu s**me hastalığı üzerine biraz konuşalım dedim. O yüzden de başlığı bu videoyu s**meden izleyin olarak belirledim. 1, 2, 3, tıp. Şırak, şırak, şırak. Ben Harvard'da MBA yapmış bir...
Yatırım bankacısıyım.
Dur bakayım. Ben ne zamandır bu masanın üstünü toplamadım ya. Şuraları ben bir organize edeyim de. Yönetmen bizi korkutmak için ısrarla gözleri gösteriyor. Kamerasının tek gözü de diyebileceğimiz objektifini normalde görmeye alışık olduğumuz insan ve kedi gibi yaratıkların gözlerine odaklıyor. Oysa bilim kurgu ve korku filmlerinde
Normalde alışık olmadığımız şeyleri görürüz.
kedinin karşılaştığı yaratık da böyle bir şey. Bizi s**mak için yapılmış çok zekice bir tasarım. Bu yaratığın özellikle gözleri çok
Bu yine o kadar komik değil. Önceki çok orijinal ya.
zekice tasarlanmış. Şimdi sizden bir şey rica edeceğim.
Ne edeceksin reis?
Beyaz bir hayal edin demeyeceğim.
<laughs> Çıldıracağım.
Tam tersine beyaz bir hayal etmemeye çalışın.
Of.
Beyaz bir düşünmeyin.
Yeter. Yeter.
Nasıl? Çok zor bir şey değil mi?
Bizimkilerin yanına.
Hay Allah'ım ya.
Bir Queen gereksiz
Gereksiz sansür bu arada bak. Educator mıydı neydi ya? Hep unutuyorum onu da. Çok iyi ya. Limon Adası planı diye de atmazsın be Johnny. Atan ya. Bu nasıl bir yamyamlık amına koyayım. Bu daha yaratıcı bir anda atsaydım bunu. Ay ay. Ha, onun duruyor mudur videoları? Silmişti bir ara. Birçoğunuz hele ki yeni gelen tayfa çok hakim değildir bunlara.
Rol Selçuk 8 yıl önce.
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows.